Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altında, gümüşte, yurt dışı endekslerde genel görünümler nasıl, onlara bakacağız. Borsalar iyi performans vermeye ve yeni rekor seviyelere doğru yükselmeye küreselde devam ediyor. S&P 500 yeni bir zirvede, 6300 bekliyoruz orada. Daha evvel de konuşmuştuk. Oraya doğru ilerleyişini takip ediyorum. DAX biraz daha stresli. Altın ve gümüş cephesinde de stres devam ediyor. Altın cephesi için özellikle şimdi bu yayında biraz değerlendireceğiz, konuşacağız. Evet, ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ve eğer biliyorsanız hype puan vermeyi ihmal etmeyin. Evet, dolar endeksi küreselde değer kaybetmeye devam ediyor. Trump Kanada ile ticaret anlaşmalarını durdurduğunu söyledi. Orada Kanada ile işlerin çok yolunda gitmesini beklemiyorum. Kanada ile önümüzdeki süreçte, hatta daha başkanlık koltuğuna otururken güzel sarayımızı Kanadalılar yaktı gibi açıklamalarda bulundu. Trump biraz daha burada baktığımız zaman sanırım oraya ekstra bir husumet besliyor. Öte yandan da 9 Temmuz'da Avrupa ile ticaret görüşmelerinde nasıl bir sonuç alınacağı büyük bir önemli soru işareti olarak karşımızda duruyor. Daha evvel de söylemiştim, Trump'ın çok böyle uzun uzadıya bir zamanı yok. Temmuz ortalarına kadar ticaret anlaşmalarında pozitif gelişmeler ve gerek böyle baktığımız zaman İran-İsrail bölgesi, İsrail-Gazze bölgesi, Rusya-Ukrayna bölgesinde ateşkes için peş peşe adımlar atılmalı diyorduk. Peş peşe adımlar da geliyor. Yani burada eğer piyasalar cephesinde biraz altını sakinleştirip riskli varlıklar cephesine para akıtmaksa maksat, eğer bunlar sağlanmak isteniyorsa evet, onu sağlayacak unsur bu. Bir yandan da faizi indirecek birini yerine koyacağım. Powell tarafı aptal diyor Trump. Yani Powell'a aptal demeye devam ediyor. Hattı zatında şöyle bir baktığımız zaman açıkçası yer yer Trump'a hak verdiğimi de söyleyebilirim. Gelen veriler 5 ay boyunca enflasyon cephesinde gayet iyi oldu. Seçime doğru giderken aynı verilerle Biden'a 50 baz puanlık faiz indirim şansı veren Powell'dan şimdi baktığım zaman hiç böyle rüzgar bile yaprak bile kıpırdamıyor. Yeni bir hamle yapmıyor. Bu da açıkçası Trump'ı ekstra olarak böyle baktığınız zaman daha sert bir hale getiriyor. Sadece dolar endeksi çok kritik bir sahaya doğru da yaklaşıyor. 96.60, 96.5. Buralardan reaksiyon verecek mi yoksa doların değer kaybı devam mı edecek? Euro dolar paritesinde 1.23'e doğru mu gideceğiz yoksa 1.12'lere mi? Ana sorumuzun cevabı bu olacak. Biraz dolar endeksi piyasaları kavurabilir mi? Yani kısa vadeli olsa bunu takip ediyorum ama şu an euro dolar paritesi bende bir sıkıntı yok demeye devam ediyor. 1.16.60 ve maksimumda da şurada 1.16 düzeyleri takip hattımız, aşağısı negatif. Kısa vadeli ekran işlemleri yapanlar için söylüyorum. Üzeri pozitif olacak şekilde burası da izlenmeye devam edilebilir. Yurt dışı endekslere biraz daha çözülen altın ve buralara para akışı gibi bir stratejim var ve bu strateji devam ediyor. S&P 500'de 6190'lı seviyelere kadar geldik. Eski zirvenin üzerindeyiz. Burada şu bölgeye 6290-6300 seviyesine doğru hareketin devamını bekliyoruz. 6000'den beridir ana beklentim burası. Buraya doğru ilerlemede devam etmekte. Bunu gözlemliyoruz. Nasdaq cephesine bakalım. Nasdaq'ta evvela 22.700'ü istiyorduk. 22.700'ü gördük ama orada bekliyoruz. Bakın burası bir direnç. Daha evvel kırdığı kanalın direnci bu kanala kadar gelindi. İlave olarak gidebilecek miyiz? 22.700'ler üzerine yerleşiyorsa o zaman Nasdaq cephesi kendine yeni bir yükseliş alanı açıyor ve Nasdaq S&P'den de daha iyi bir getiri sunuyor diyeceğiz. Şu an bu noktada alınır mı? Hayır. Ama 22.700 üzeri kapanışlarda eklemede yapılabilir. 23.500-24.700 merkezli yeni bir zirve, rekor bir zirve görebilir mi? O zaman konuşmak daha sağlıklı olacak. Şu an tam dirençtedir. 21.800'de takip ediyoruz. 21.800 aşağısı baskı, üzeri takip edilebilir olarak bakacağız. Kritik yerlerde olduğunu belirtmemin sebebi hemen önümüzdeki haftada Avrupa ile ABD arasındaki ticaret anlaşmalarında Trump'ın verdiği sürenin dolması dolayısıyla 9 Temmuz piyasalar açısından önemli bir kesişim hattı olacak. Bence altın için de kıymetli. Ticaret anlaşmalarında pozitif seyir ve ateşkeslerle alakalı pozitif seyir devam ederse altında çözülme göreceğiz. Yoksa altının şu anki hareketi basit bir dinlenme hareketinden ibaret olacak. Orta uzun vadeli altınla alakalı beklentilerim pozitif olsa da kısa vadede biraz daha stres vadeden bir altın görüntüsü de korunmaya devam ediyor. Piyasa altın cephesini şöyle bir baktığım zaman 6335'lere doğru tekrar bir hareket ettirip oralardan da 6100 pardon 6000 diyorum. Nasdaq S&P 500'ü konuşuyoruz. Oradan sonra altına geçince bir 6000'ler kaldı ağzımıza. Piyasa altın cephesini 3335 seviyesine doğru taşıyıp akabinde de buralardan şöyle bir 100 günlük ortalama olan 3160-3180 bandına doğru getirebilir. Yani altında biraz daha düşüşün devam ettiği bir tablo meydana gelebilir. Şimdilik altınla alakalı dinlenme, zayıf süreç ve 3500 aşağısındaki devam eden süreç devam edecek gibi görünüyor. Bunu söyleyebilirim. Hatta bunu söyleyeli yaklaşık olarak 2 ay olacak. Nisan 24-25 gibi konuştuk. Dedik ki altında artık 3500 onslar kritik kale bölgeler. Altın satıp ev alınır mı? Evet. Altın satıp araba alınır mı? Evet sorularını 2 ay önce yanıtladık. Geride bıraktığımız haftalarda da benzer minvalde yayınlar yaptık. Onun dışında biriktirenler biriktirmeye devam edebilirler ama dediğim gibi oyalamalı kısa vadeli yatırıma uygun olmayan bir altın görüntüsü var. O da söylemiş olalım. Yani kısa vadede bir ay sonra işiniz var. Hadi bu şimdiden alınır mı sorusuna cevabım hayır olabilir. Yani onu söyleyebilirim. Bu yaklaşık 2 aydır benzer görüşteyim.
En az Temmuz, en fazla Eylül'e kadar sürecek bir dinlenme periyodunun altında yaşanması beklentimi de muhafaza ettiğimi söyleyebilirim. İşte Temmuz'da da çok da bir şey kalmadı. Temmuz ayına giriyoruz yarın. 9 Temmuz burada kilit olacak. Pozitif gelişmelerin akışı devam ederse altın cephesinde biraz daha düzeltme devam edebilir diyeceğiz. Şimdilik altın o bahsettiğim görüntüsünü, o biraz daha yataya sarma, belki biraz daha gözünü aşağı dikme görüntüsünü korumaya devam ediyor. O açıdan borçlular açısından da bu da bir müjde unsuru olabilir. Çünkü borcu olanlar da hani çok sert yükselmiş bir altında muhatap oldular. Hiç düzeltme yapmadı altın. Bir düzeltme gelişirse yatırımcı için de fırsat olur. Ama doğrudan doğruya borcu olanlar için de önemli bir fırsat olur. O zaman da söyleriz artık biraz daha yüklü değerlendirme açısından kıymetli olabilir diye. Gelelim gram altının ekran fiyatına. Gram altına ilişkin bir değerlendirme yayını daha yapabilirim ama burada değerlendirmemizi yapalım. Bakın gram altın şu 50 günlük ortalamalara ne zaman yaklaşsa tepki üretiyor. Yine kritik sınırlarda 4120 ile takip edeceğiz. Piyasanın 4260 liraya kadar vereceği tepkileri standart tolere edilebilir tepkiler olarak okuyacağız. 4120 sahası aşağı yönlü kırılıyorsa o zaman altın fiyatlarında gerçek bir gevşemeden bahsedeceğiz. Hala altın fiyatları trendin içerisindedir. Özellikle gram cephesi için konuşuyorum. Bu trend aşağı yönlü kırılmadıkça da trendi muhafaza ediyor demeye devam edeceğiz. Şimdilik buradaki görüntüsü de bu yönde. Peki gümüş? Gümüş 35 dolar 95 sentte seyrini korumaya devam ediyor. 35,5 dolar, 34 dolar 70 sent. Buralar anahtar kilit bölgeler. Buralar aşağı yönlü kırılıyorsa zarar kes veyahut da kar al opsiyonları kullanılabilir. Çünkü çok aşağılardan beridir konuştuğumuz bir ürün. Buralardan yukarı yönlü seyrini takip ettik. 36 hatta 37 doları gördü diye hatırlıyorum. 37-30 doları görmüş. Buralardan ekstra olarak bir 38 dolar 60 sent yoklaması yapacak mıyı hala merakla takip ediyorum. Çünkü trendlerini koruyor, bozmuyor. 35.60 ve 34.70 kilit rolde olacak. Buradan gelebilecek ve 37.40 38.5 seviyelerine doğru gelebilecek bir reaksiyon açısından takiplerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Bu noktada bu tarz bir beklentim de var açıkçası. Hani buralara doğru bir atakta gelebilir miyi yakından izliyorum. Platin çok kazandırdı, çok iyi kazandırdı. Yani şurada baktığımız zaman şimdilik kısa vadeli trendlerini muhafaza etse de 1250 seviyesiyle takip edeceğiz. Şimdilik bir problem görünmese de hani biraz düzeltme yaparsa niye yaptı demem. 1250 aşağısına doğru gerilerse de bunu da daha çok değerlendirme unsuru olarak okuyacağız. Platin bizim değerlendirdiğimiz noktadan itibaren %40'lık bir yükselişe imza attı. Bu harika bir yükseliş demek. Onun için burada birazcık tabii ki hani kar alanlar olmuştur. Saygıda duyarım yani kar alımı yapanlara. Paladyum 1106 dolarda, evvela 1150 doları bekliyoruz diyorduk. 1150 doları gördük arkadaşlar. Şurada aşağıda 1000 dolarlardan itibaren de onu konuştuk. %15'lik bir getiri de burada oluştu. 1150-1250 buralarda baba gibi direnç rolleri görüyor. 1250 kırılırsa burada da platine benzer bir hareket olacak. Yani şu an güncelde tut, 1050 dolarla takip et. 1048-1050 dolarla.
1250'ler kırılırsa ağırlık arttır ve daha yukarıya doğru taşı. Nereye kadar taşıyabilirsin o zaman? 1250 kırılırsa 1530 ve 1750 seviyeleriyle paladyumda o zaman tercih edilebilir olur. Evet, şimdilik çok fazla lafı uzatmayalım. Borsalarda ılımlı görüntü devam ederken altında bir miktar tepki hareketi ve tekrar yeni bir düşüş dalgası gelebilir mi izleyeceğiz. Şimdilik takip hattımız bu şekilde. Gram altının seviyelerini kritik ekran fiyatı, fiziki piyasaya da kuyumcu fiyatı değil, ekran fiyatı seviyelerinde sizlere vermiş olduk. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.